Kimseyi zorla tutacak halimiz yok. Kendisi istediği zaman taşınabilir.
Eğer sağlığı tehdit eden bir durum varsa...
Bakın, bizim gizlimiz saklımız yok. İstediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Borular paslanmış olabilir. Tesisatı değiştireceğimizi de taşınma esnasında kendisine söyledik. Daha ne yapabilirim ben bilmiyorum. Günün sonunda burası yüz yıllık bir bina. Böyle şeylerin olması normal değil mi? Çöp kalmış da alıyorum Esra. Delil olarak kullanmayacaksan.
Peki o zaman tesisatı bir an evvel çözün. Gerisini artık siz aranızda.
Biz aramızda hallederiz. Sıkıntı yok.
İyi günler.
İyi günler.
Hı hı.
Buna gerek var mıydı cidden?
Niye bu kadar gerginler? Hı? Yani bir şey şaşırmış gibiler bence.
Şaşırdılar tabii. İnci'nin en iyi arkadaşı olmana rağmen bizi şikayet etmene hepimiz şaşırdık.
Ben mecbur kalmasaydım.
Bir daha evle ilgili bir sorun olduğunda şikayet etmek yerine gelip önce benimle konuşursan sevinirim. Sanki böylesi daha doğru olur.
Kusura bakma. Tamam. Ama yani ablam da beni aşırı kışkırttı. Resmen hakaret etti bana.
Dediğim gibi önce benimle konuşursan kışkırtılmazsın.
Sizden değil. Ama senden çok özür dilerim Gülben. Gerçekten ben bu kadar gerileceğini tahmin etmedim. Kusura bakma, olur mu? Hı?
Bomboş. Bomboş her yer bomboş. Allah'ım gitmiş, hiçbir şey yok. Eşyalarımız, geçmişimiz. Annemin eşyaları, hiçbir şey yok. Han, Han söyle bana neredeler?
Abla.
Eşyalarımız nerede, bir şey söyle.
Abla bağırma, duyacak.
Duyarsa duysun, bana ne? Atmadım de bana Han. Atmadım de. Bana söylemek zorundasın. Nerede bunlar? Ha? Neredeler? Allah'ım neredeler ya Rabbim? Neredeler? Bomboş, şuraya bak. Hiçbir şey yok. Annemin eşyaları. Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yok, hiçbir şey yok, bomboş. Annemin eşyaları yok, hiçbir şey yok. Nerede bunlar, yok. Şuraya bak, bomboş. Gitmiş, hepsi gitmiş.
Abla sakin ol biraz. Gülben yardım et.
Ne yaptın onları? Gülben! Gülben nerede bunlar? Nerede bunlar? Söyle getirsin. Söyle getirsin, söyle getirsin. Nerede bunlar?
Abla.
Nerede ya Rabbim? Allah'ım dokundu mu birisi? Birisi dokundu mu bana söyle. Kim dokundu? Kim dokundu? Kim dokundu onlara, eşyalarımıza kim dokundu?
Şimdi olmaz diyorum. Neden al?
Bulacağım onları, bulacağım.
Abla nereye
Bulacağım, bulacağım.
Abla dur.
Dokunma! Dokunma! Bana dokunma, sakın dokunma. Nasıl dokunursun?
Tamam. Tamam.
Nasıl dokunursun?
Sakin ol. Sakin ol.
Nerede? Nerede eşyalarımız nerede?
Şş.
Nerede? Ne yaptın onlara?
Şimdi söyleyemem diyorum. Neden anlamıyorsun?
Nereye götürdü?
Her şeyimi atmış Safiye. Silmiş beni. Sanki hiç yaşamamışım gibi. Bitti. Yokum artık ben Safiye. Öldürdü beni. Hiç sevmedi zaten. Yok olayım istedi. Başardı sonunda.
Başarmadı. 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 Han! Han! Nerede annemin eşyaları nerede? Annemin eşyaları nerede? Söyleyeceksin kim aldı onları?
Abla şimdi söyleyemem diyorum.
Söyleyeceksin, bulacağım. Bulacağım onları.
Dur nereye?
Abla dur. Dokunma. Dokunma.
Ya bağırma bak, bağırırsan herkes duyar.
Yeter artık.
Polis gelir. Bunu mu istiyorsun?
Gelsin. Polis de gelsin, jandarma da gelsin. Çalındı benim eşyalarım, annemin eşyaları çalındı.
Allah'ım çıldıracağım ya, çıldıracağım.
Söyleyeceksin bana. Söyleyeceksin.
Ya
Bulacağım onları, söyle.
sen bu haldeyken söyleyemem.
Attın değil mi hepsini? Ha? İşine geldi tabii böylesi. Zaten başından beri kurtulmak istiyordun. O kadını getirdin buraya. Sonra da bir güzel götürdün hepsini çöplüğe attın. Değil mi?
Ya ben sizi kurtardım ya. Kurtardım. Canım çıktı onları yok edeceğim diye. Burayı bulsalardı ne olurdu biliyor musunuz?
Böyle mi tedavi edecektin sen bizi? Hı? Yoksa annemden nefret ettiğin için mi yaptın bunu?
Biliyor musun, haklısın. Annemden nefret ediyorum. Seni bu kadar kendine benzetmeyi başardığı için.
Benden ne ediyorsun o zaman? O yüzden yaptın. Canımı acıtmak için.